İl başkanlığına seçildiniz. E, tebrik ediyoruz öncelikle.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tabii.
Adıyaman Cep Telefoncuları Derneği Başkanı Ramazan Atlı, vatandaşın ve cep telefoncuları esnafının sıkıntılarını haber ekibimize paylaştı.
Evet, şöyle Adıyaman Cep Telefoncular Derneği CEPDER adı altında e, Şenol Şen e, Başkanlığı.
Atlı açıklamasında zincir marketlerin kendilerinden daha çok ürün satışı yaptığını ve popüler sitelerden alınan ürünlerin orijinal çıkmadığını ifade ederek vatandaşların ve esnafların çektikleri sıkıntıları şöyle sıraladı.
Bizim en çok böyle orta direk esnaf dediğimiz, mahalle esnafı dediğimiz e, cep telefoncular meslek, e, meslektaşlarımız olarak şöyle e, ürün büyük zincir mağazaların ürün yelpazelerine sınırlanma, kısıtlama getirilmesini istiyoruz. Ya bir zincir mağaza bir orta direk esnafından, bir cep telefoncu esnafın esnaftan daha çok şarj aleti, daha çok cep telefonu satışı yapıyor bugün. E, ve bugün bunun siftah yapamadan e, kapatmasına sebep oluyor. E, kepeklerin inmesine sebep oluyor. O gün o arkadaşımızın e, eve ekmek götürmesine, götürmemesine sebep oluyor. Bunun gibi böyle bir sürü e, tabii faaliyetlerimiz var. Bu noktada zincir mağazalara kısıtlama getirmesini istiyoruz. Onun dışında klonlanmış cep telefonları var. Klonlan, klonlanmış cep telefonların garanti kapsamına dahil edilmesini istiyoruz. Vatandaş cep telefonu aldığında ya kendisinin hiçbir suçu olmadan klonlanan bir cep telefonu oluyor.
E-mail adresi.
E-mail, evet. Tabii tabii e-maili klonlanmış oluyor. Ve bu müşteri tabii gidip böyle daha garanti kapsamında ben garantili bir cihaz alayım diye beş bin lira değil de on bin lira vererek garantili bir cihaz alıyor. Bu müşterinin, bu müşterimizin, vatandaşımızın cihazı kapandığında garanti bunu kapsam alanı içerisine almıyor. Kapsama dışına alıyor. Garantinin kapsamı dışına alıyor. Haliyle biz bunun vatandaşın mağduriyetinin giderilmesi için garanti kapsamı alanına, içi, garanti kapsamına girmesini istiyoruz. Yani müşterinin hiçbir suçu yok burada. Vatandaşın hiçbir suçu yok ve bunun e, hızlı bir şekilde müşterinin e, mağduriyetinin giderilmesini istiyoruz. Yine aynı şekilde sinyal süresi en az beş yıl olmalı. En son geçen torba yasasında bir yıla düşürülen sinyal süresi biz onu en az beş yıl olsun istiyoruz. Çünkü sonuç itibariyle yedek bir telefon olarak kenarda kalabilir. İkinci bir cihaz olarak kullanabilir. Evde sinyal almadığı zaman e, müşteri kullanmıyor. Kullanmadığı bir cihaz, e, vatandaş kullanmadığı, kullanmadığı zaman biz bunun en az beş yıl sinyal hat takmadığı zaman beş yıl kapanmadan süresinin devam etmesini istiyoruz. Yani sinyal süresinin bir yıl değil de en az beş yıl olmasını istiyoruz. Bu noktada da gerek siyasi yetkililer, gerek hükümet yetkilileri, gerek muhalefet yetkilileri bu noktada taleplerimizi iletiyoruz. Bize bu noktada destek istiyoruz. Yine aynı şekilde Malum internet sitelerinde çok ciddi anlamda sayısızca satış yapan firmalar var. Ne olduğu belirsiz. Yani bir vergi numarası çıkarttığında çok rahat bir şekilde orada inter- internet üzerinden satış yapabiliyor. Bunların biraz daha kontrollerinin sıklaşmasını istiyoruz. Vatandaş yine aynı şekilde mağdur oluyor. İnternet sitesinden alışveriş yapan bir vatandaşımız e, internetten aldığı cihaz, yani belki çok güvenebildiğimiz e, site ismi söylemiyorum e, tabi bu arada. E, çok güvendiğimiz e, sitelerden, popüler olan siteden bile cihaz aldığında o cihazın kaçak olduğunu görüyoruz.
Popüler siteler var. Evet.
Kaçak olan cihaz alıyor ve bu noktada müşteri yine mağdur oluyor. Vatandaş mağdur oluyor. Biz bu mağduriyetin giderilmesi için internet satışlar, internette satış yapan firmaların daha çok böyle e, denetimi, takibi daha iyi yapılmasını istiyoruz. Yine aynı şekilde e, büyük firmalar, yine isim kullanmıyorum, X firması diyelim. X firması on iki ay taksitle cihaz, kredi kartına taksitle cihaz satış yaparken e, bir cep telefoncu vatandaşımız, bir cep telefoncu esnafım e, kredi kartına taksit yapamıyor. Taksit seçeneği kapalı çünkü. Biz aynı şekilde burada cep telefoncu esnafımızın da kredi kartına satış yapabilmesi için taksit sayılarının arttırılmasını istiyoruz. Bunun üzerinde duruyoruz. Ee, yine aynı şekilde en çok böyle son zamanlarda